Hepinize selam. Ben Emin. Bugün sizinle birlikte Hill Climb Racing sekizinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Türkan var. Türkan hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar size o kadar mutlu bir haberim var ki biz dün arkadaşlar yarış arabasını aldık arkadaşlar bir milyon beş yüz bin fiyata. Arkadaşlar bir tane de Acemi Birliği aldık. Görüyor musunuz? on bin metre gittik arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bak Türkan.
Lan oha! Yok diyorum yani.
Arkadaşlar biz arkadaşlar önceki bölümde Metin'le dört milyon dokuz yüz bin para kazandık arkadaşlar. Yani inanabiliyor musunuz? Bir o önceki bölümde arkadaşlar diğer haritaları deneyememiştik. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok. Şimdi kırsalda deneyeceğiz arkadaşlar yarış arabasını. Arkadaşlar dün önceki bölüme mutlaka cidden izleyin arkadaşlar. Çünkü on bin metre gittik arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar Metin yok çünkü Metin yine yine işi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar yani inanabiliyor musunuz? on bin metre gittim. Türkan görüyor musun?
Yok artık.
Yani arkadaşlar biri görse, biri görse arkadaşlar on bin metre gittiğimizi insan inanmaz yani.
Yok artık.
O derecede yani çok metre gittik. on bin metre.
Gerçekten.
Ve de arkadaşlar biz oyuna girdiğimizde arkadaşlar dört yüz bin paramız falan vardı. beş milyon üç yüz bin oldu. Yani dört milyon dokuz yüz bin para kazandık Türkan tek seferde.
Oha. Siz elması ne ara kazdınız şu şuraya ya?
Abi vallahi Acemi Birliği'nde oldu arkadaşlar.
Acemi Birliği, oha, onu mu aldınız?
Evet. Evet. Yani inanabiliyor musunuz? on bin metre gittik arkadaşlar yani.
Oha.
Arkadaşlar çok güzel bir metre arkadaşlar. Yani arkadaşlar vallahi bayıldım. Çünkü arkadaşlar bayağı güzel bir metreydi.
Yok artık.
Yani çok güzel bir metre. on bin metre arkadaşlar hilesiz de bir hilelilerde falan on bin metre gitmek oluyor. Biz hilesiz de on bin metre gittik arkadaşlar.
Bana versinler.
Dur bir dakika. Bakalım burada kırsalda nasıl gideceğiz.
Evet.
Kırsalda gitmemizin bir önemi yok. Çünkü arkadaşlar on bin metre gittik arkadaşlar.
Evet. Ya.
Yani hiç yükseltmedik arkadaşlar. Çok az yükselttik. on bin metre gittik arkadaşlar. İnanın yani.
Yok artık.
beş milyon dört yüz bin paramız var.
Bir bayrağı aldık ya.
Vallahi aldık yani.
Ne aldık o?
Arkadaşlar yani.
Bu oha.
Arkadaşlar kesinlikle bu arabayı almayı unutmayın arkadaşlar. Bu ara araba en güzel araba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel araba.
on bin metre gittik arkadaşlar. Belki inanmayacaksınız ama her, har, harbiden gittik.
Gerçekten ya.
Hakikaten gittik yani.
Çok şaşırdım.
Vallahi bayıldım. yirmi bin para kazandık. Şu an burada gitmemizin bir önemi yok arkadaşlar. Çünkü yani çocuğu arkadaşlar on bin metre gittik. İnanın.
Gerçekten. O nasıl bir şey ya?
Çok güzel. Harbi.
Kaç tane para geldi acaba?
Yani çok hiç bilmiyorum. Belki de bir
dört mil milyon olardı.
yok artık ya. Arkadaşlar bak. Lan!
Lan oradan çıkamasın oha diyelim ya.
Yok, yok artık.
Yani arkadaşlar lütfen, lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Onu yok. Evet arkadaşlar.
yedinci seviyede tamamlandı şu anda. yirmi üç bin para kazandık. on bin altı yüz metre.
Arkadaşlar on beş like'ınızı alalım ya.
Evet arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar cidden yani çok güzeldi.
Evet.
Mükemmeldi arkadaşlar.
O yedinci bölümü izleyin.
Evet arkadaşlar lütfen o bölümü izlemeyi unutmayın. Çünkü çok çok güzel videodu. Çünkü önceki bölümde arkadaşlar o kadar fazla Acemi Birliği'nde oynadık ki hiç diğer haritaları oynamaya vakit kalmadı o yüzden.
Evet. Evet ya.
Yani cidden izleyin. Bir harita için arkadaşlar on sekiz dakikalık video oldu arkadaşlar.
Gerçekten ya.
Yani bir harita için. Ve on bin metre gittik arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Acemi Birliği'nde oynamayacağız. Çünkü diğer haritalarda test edeceğiz. Çünkü zaten orada on bin metre gittik. Bakalım burada da bir iki bin üç bin falan metre gidebilir miyiz?
Evet ya. Şu arabanın hızına bak.
Bakın bu yokuşa tırmanın. Evet arkadaşlar yani.
Şu
Görüyor musunuz?
yok artık arkadaşlar.
Yani bayılacağım ya. Yok artık.
Ben de bayılacağım.
Arkadaşlar şu bin sekiz yüz
Bayılacağım. Bayılacağım.
bin sekiz yüz metre gittik şu anda kırsala.
Evet ya.
Evet arkadaşlar yedi yüz otuz bir elmas.
on bin metre ne?
<laughs> Evet arkadaşlar. Neyse daha söyleme.
Evet.
Çünkü arkadaşlar yani söyleyince deliriyorum bir anda ya. O, o nasıl metre?
Evet ya. Ben de.
Lan lan küçük yerde takılma. Bu araba biraz uzun olduğu için arkadaşlar böyle düz yerlerde takılabiliyor.
Evet ya. Evet. Takılıyor ya.
Ama yokuşlarda cidden çok güzel.
Evet. Dağ, dağlara güzel çıkıyor.
Yokuşların yokuş, yokuş canavar yani bu.
Evet. Dağlara güzel çıkıyor.
Evet arkadaşlar güzel tırmanabiliyor. Arkadaşlar yani bu araba arkadaşlar dünyada böyle bir araba görülmemiştir.
Evet ya. Dünyanın...
Çünkü arkadaşlar yani dev kamyonla gitsek iki bin metre gidemeyiz arkadaşlar.
Evet. Evet ya.
Dev kamyon çöp bunun yanında, çöp.
Şimdi, şimdiden iki bin otuz kırk oldu ya.
Evet arkadaşlar bakın iki bin metre gittik bu haritada. Kırsalda hiç gidememiştik bu arada. Burada da rekor kırdık. Arkadaşlar,
Bana söyle haritasında verirsin ya.
tamam tamam bekle. Bakın arkadaşlar yani çok güzel bir araba. Cidden kesinlikle almanızı tercih ediyorum.
Evet.
Cidden ay haritasını alın.
Evet ya.
Motocross bisikleti de cidden orada bir milyon beş yüz bin para yapın. Bu arabanın şeridini atın.
Evet.
Ve buranın haritası arkadaşlar Acemi Birliği bu arabanın. Öldük. Arkadaşlar yarış arabasının haritası Acemi Birliği.
Yok.
O yüzden Acemi Birliği'ni de almayı unutmayın arkadaşlar. Bak iki yüz yetmiş bir bin para kazandı. Bu yine güzel.
Oha yirmi bir.
Bakın yani hatta şimdi sezonlarda deneyeceğim bir de arkadaşlar.
Evet.
Yani
Yok artık.
yani arkadaşlar cidden
Artık. Yakında.
vallahi arkadaşlar çok güzel bir metro on bin cidden.
Evet.
Arkadaşlar bayağı güzel gidiyor ya. Arkadaşlar o kadar güzel bir araba ki. Yani dev kamyon hiç bir metre gidemez arkadaşlar.
Evet.
Bir, bir dev kamyon arkadaşlar yani çöp bunun yanında hiçbir şey.
Evet ya. Evet ya.
Bu, bu onun bin katı yani. Çünkü dev kamyon çok kötü arkadaşlar. Bakın yarış arabası o kadar güzel ki.
Evet ya.
Cidden mi?
Ay haritasının vardı mıydı?
Ha, aa orada da deneriz. Dur, or tamam sezonlardan sonra orayı da deneriz.
Evet ya. O orada bu çok uçuyor ya. Orada uçsa.
Orada çok güzel para kasarız ha.
Evet ya.
Ama bence gerek yok.
Takla.
Çünkü beş milyon altı yüz bin paramız var.
Gerçekten.
Çünkü arkadaşlar yani iki üç tane araba alabilecek kadar para beş milyon arkadaşlar.
Araba alabiliriz.
beş milyon altı yüz otuz sekiz bin para ne?
Evet ya.
Evet arkadaşlar yani o kadar güzel ki.
Alabiliriz bu arabayla. Bu arabanın en pahalı koymaları gerek.
Evet arkadaşlar. Yani bu çok güzel bir araba.
Şu kadar şey olur mu?
Arkadaşlar bakın. Dur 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 dur. Arkadaşlar şu yakıtı almam lazım. Kesin bu hareketli parkur geçeriz de bakalım üçüncü yıla gelebilir miyiz?
Evet ya.
üçüncü yıla hiç gelememiştik arkadaşlar sezonlarda. Belki bu araba bize oraya gelmemize yardımcı olabilir.
Evet. Gerçekten.
Arkadaşlar. Yani ben ay haritasında oynamayalım. Ne diyorsun?
Kış oyun.
Oynayalım mı yoksa? Çünkü arkadaşlar yani beş milyon altı yüz bin para yani.
Oynayalım, para kazanırız. Evet ya.
Aslında para kasmaya gerek yok ama oynarız bir kere.
Gerçekten.
Yani bakın.
Oynarız.
Bakalım yıl üçe geçebilecek miyiz arkadaşlar?
Kış şu an.
Üçüncü yıla çünkü arkadaşlar hiç geçememiştik.
Şu an kış ya.
Evet. Arkadaşlar üçüncü yıla geçebilirsek yani bir, bir rekor daha kırmış oluruz.
Dördüncü rekoru döneceğim.
Evet yani dördüncü yıl bakalım. Şu an yıl biri tamamladık. Yıl ikideyiz şu anda.
Yıl içi.
Evet.
Şurada yazıyor.
Evet.
Yıl içi.
Arkadaşlar yani çok güzel bir araba arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel tırmanıyor. Yani diğer aldığımız bütün arabaları unutun.
Çok güzel araba. Evet ya.
Yani diğer arazi aracı ne bileyim dev kamyon ne bileyim motocross bisikleti yarış arabası onlar onları tamamen unutun.
Onlar, onlar gitsin ya.
Çünkü bu araba onları deler geçer yani.
O, bu araba onların beş katı.
Niye beş katı arkadaşlar? yüz katı.
Bir bin katı.
Yani çok güzel bir araba. Çok güzel tırmanıyor.
On bin katı.
Diğer aldığımız arabalar bunun yanında çöp yani.
Evet ya.
Bu araba çok güzel çok.
Gittiğiniz metre kadar olan katı bu.
Evet. Bakın sezonlarda da üçüncü yıla geçersek bir rekor daha kırmış olacağız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bakın gidebilecek miyiz? Oha toplar geliyor.
Evet ya.
Arkadaşlar gördünüz mü az önce? Tek tekerlekli zıpladım.
Yok.
Arkadaşlar yani bu çok güzel bir araba.
Yok abi.
Kesinlikle bunu alın arkadaşlar.
Evet.
Çünkü diğer aldığımız yarış arabası ne bileyim o dev kamyon onlar çöp. Bu daha güzel bir araba.
Siz met metinle çekince Ben dışarı çıkmıştım da. Onda rally arabası mı almıştınız?
Aa, onda yarış arabasını almıştık o zaman. Arkadaşlar bakın bakalım üçüncü yıla yaklaşıyoruz. Bakalım üçüncü yıla geçersek bir rekor daha kıracağız. Bakalım yani geçebilecek miyiz?
Geçeriz lan, bu araba dünyanın en iyi arabası.
Bu araba çok... Ay evet arkadaşlar bu çok güzel bir araba.
Bak lazım.
Evet bu çok güzel bir araba kesinlikle. Baksanıza sezonlarda bile iki bin yedi yüz metre.
Evet ya.
Sezonlarda normalde iki bin metre gitmiştik. Oranın da rekorunu kırdık.
Gerçekten.
Yani iki bin sekiz yüz metre gittik. Baksanıza şu metreye.
Evet ya.
Bakın. Kış ayına, ha, kış ayına geçtik arkadaşlar. Yıl içini bitirmek üzereyiz.
Yıl üçe geçiyor.
Evet arkadaşlar. Hiçbir arabayla geçemedik.
Yıl dörde geçeceğiz ya. Yıl be beşe de geçeceğiz.
Yani. Yok artık. Yani arkadaşlar hiçbir arabayla yıl üçe geçemiyorduk.
Evet ya.
Bakın yıl ikideyiz. Şu an yıl iki.
Yıl üçe geçmeye az kaldı.
Evet arkadaşlar yıl içini bitirmek üzereyiz şu anda.
Şu metreye bak.
Bak üç bin yüz metre görüyor musunuz?
Evet ya.
Oto, otoban diyorum. Acemi Birliği'nde on bin metre. Burada da üç bin iki yüz yani bence gayet güzel.
Acemi Birliği çok güzel harita.
Bu zaten onun haritası yani. Bakın altmış altı bin parada bu bonustan geldi bedavadan.
Evet ya. Yok artık.
Bak altı milyon paramız oldu arkadaşlar. Ne ara oldu?
Oha! Ne ara olduk lan?
Arkadaşlar bir sonraki bölümde hangi arabayı alalım lütfen yorumlara yazın. Çünkü altı milyon parayla bayağı bir araba alabiliriz arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Üçüncü yıl.
Aa, üçüncü yıla geçtik arkadaşlar bakın.
Rekor kırdı.
Evet arkadaşlar bir rekor daha kırmış olduk. Arkadaşlar altı milyon parayla ne alalım lütfen yorumlara yazın değil mi Türkan?
Gerçekten ya, yorumlara yazın.
Yani iki üç tane dört tane falan araba alabilecek kadar paramız var.
Evet ya. Like'ınızı da alalım.
Evet arkadaşlar like atmayı abone olmayı unutmayın. Bakın bakın dördüncü yıla geçebilecek miyiz şu anda? Bence geçeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü bayağı güzel bir araba. Yani
Evet arkadaşlar.
yani üç bin sekiz yüz metre daha ne olsun?
Güzel araba lan.
Dör, dördüncü yıla geçebilirsek biraz çok rekor kıracağız arkadaşlar.
Oha.
Rekorumuzun iki katı olacak resmen.
Evet.
Yani o kadar güzel bir araba ki. Hem çok para veriyor iyi gittiğimiz yollarda hem de çok iyi tırmanıyor yokuşları.
Evet ya. Evet.
dört bin metre gittik yok canım.
Yok.
Arkadaşlar sezonlarda iki bin metre gitmiştik. Oranın iki katı rekoru.
Evet ya.
Bak dört bin metre. Bakalım bir beş bin metre gidebilecek miyiz?
Dört bin.
Belki beş bin metre de gideriz lan.
Gerçekten olabilir.
Valla beş bin metre gidersek daha da güzel bir rekor kıracağız.
Evet. beş bin oluyoruz lan.
Evet dört bin iki yüz metre gittiyiz şu an.
Oha.
Bakın seksen altı bin para verdi az önce.
Gerçekten ya.
dört bin dört yüz elli metre gitti. Acaba burada hareketli parkur var mı? Onu da merak ettim. Belki vardır.
Lan kaç D G'de gidiyoruz, video bitiyor ya.
Evet arkadaşlar on iki dakika ve şu an biz hala
Biz bir bölümü bitirebiliriz.
lan lan çık şuraya. Bakın bu hiçbir yerde takılmıyor yani.
Evet ya.
Dev kamyon takılıyor.
Evet. Aa, burada da var. Bakalım buranın üstünden atlayabilecek miyiz?
Lan.
Dur atlamamız. Hii, lan ne yapıyor? Dur ölme.
Lan geldi.
Lan.
Lan.
Ne yapacağız? Bizim buradan acil tırmanmam.
Yapacağız.
Vallahi ne yapacağız? Arkadaşlar bence öleceğiz. Öleceğiz.
Öleceğiz.
Vallahi öleceğiz. Altı.
Sıkışmıştık.
Ne? Ne?
Ne?
Arkadaşlar.
Bakın gördünüz mü?
Arkadaşlar şeyin altına geçtik. O hareketi parkurun altına geçtik.
Evet ya.
Oradan tırmandık arkadaşlar. Gördünüz mü?
Oha.
Evet arkadaşlar çok iyi tırmandık oradan. Oha. Biz kesin orada kalır. Bak mesela dev kamyonu oraya geldiğimizi düşünün.
Oha.
Orada kesin ölürdük.
Evet.
Bununla ölmedik. Bak ben bir an orada kalacağımızı düşündüm, tamam mı?
Evet ya, ben de.
Orada altından geçtim. Oldu resmen, altına geçerek oldum.
Oldu resmen.
Aa, kış ayına geldik. Yıl dördü geçeceğiz.
Lan.
Oha.
Oha.
Arkadaşlar altı milyon beş yüz bin paramız var şu an.
Gerçek.
Bayılacağım ya. Bu nasıl bir metre abi?
Lan bu nasıl bir araba? Çok güçlü araba.
En çok, evet arkadaşlar çok güçlü ve çok güzel bir araba. yüz bin para kazandık tek seferde.
Evet ya. Oha.
beş bin üç yüz metre gidiyor. Yani arkadaşlar normalde biz orada kalırdık yani, biliyor musun?
Lan. beş bin dedik de beş bin oldu metremiz.
Evet. Türkan bak şöyle yani bayağı güzel bir araba arkadaşlar.
Evet.
Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olun.
Bu yani güzel araba.
Evet.
Çok hızlı.
Lan yakıt yok. Neyse yakıt olmasa da yine de sıkıntı yok.
Ha?
Çok güzel para kazandık zaten.
Evet. Evet. Yakıt.
Lan ne olur.
Yakıt.
Heh, yıl dört. Yıl dört.
Yıl dört.
Oha, yıl dörde geldik arkadaşlar.
Oha. Yıl dört ne demek?
O yıl üçü bile geçtik yani. Bakalım bir, bir yakıt yok.
Taş gel.
Lan!
Yakıt.
Yakıt aldık ama kafamızı bayıldık ya.
Yak. Evet ya.
Kaç para kazandık ki?
Dört.
beş bin. Oo!
Altı buçuk taş ne?
Abi bir milyon iki yüz bin para kazandık.
Yok artık.
Evet arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet ya.
Bir rekor daha kırdık sezonlarda arkadaşlar.
Dört.
beş bin dört yüz kırk dokuz metre gittik arkadaşlar. Ve bir milyon iki yüz bin para kazandık. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bu videoya da on beş like atarsanız Hill Climb Racing'in arkadaşlar dokuzuncu bölümü hemen sizlerle olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.